Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber ilk videomuzu çekeceğiz. Lütfen bu video iki bin beş yüz like yapıştırın. Like gelsin hadi. Gördüğünüz gibi karşımızda Star hediyesi var. İnşallah efsane gelir. Lan destansı çıktı. Hı? Ne, ne olmuş ya? Birisi benim kulübüme katılmış. Ha, Muhammed Ali. Muhammed Ali katılmış. Oley. O da kendisi benim aa, kuzenim, kuzenim de sayılır. Tamam, şimdi arkadaşlar hemen buraya geldiğimizde Uno Chester'ı kazanmak için birkaç şansımız var. O dört şansımız var. Evet. Hemen arkadaşlar oyuna girdik hadi. Bakın lan ben karakterimi değiştirmeyi unuttum. Ee, böyle bir oyun mu? Ama ben bu karakterle nasıl oynayacağım? Ben karakteri değiştirmeyi unuttum. Bu oyunun mantığı şöyle. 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 Arkadaşlar biraz baskılı oynuyorum. Arkadaşlar bu arada lan sen de öl. Arkadaşlar öldürdüm onu.
Space behind the sauna.
Evet, ilk maçımızı kazandık. Evet. Süper Ender. Evet. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir yıldır oynuyorum. Sizin haber e, bu zaman videomu çek, e, böyle bu bugün e, bugün videomu çek, çekebildim. Hadi bakalım ama. Aa, neredeyse karakterlerimiz aynı. Bakın. İlk öncelikle şuraya geliyoruz ve şuraya doğru atıyoruz. Ve vurmaya başlıyoruz. Vurmaya başlamak önemli. Arkadaşlar bir sürü yaptık.
Life is not just dancing alone. I won't be getting
Aa, olmadı.
Let's jump into cold water. I double kick and you to oblivion.
Abi çabuk gitmemiz lazım.
I hämmentyvät aikansa kutakin, sanoi väsy.
Şuraya attım doğru.
Tulta munille!
Aa.
Soittaa kuin hullu myrskyn keskellä!
Evet, öldürdüm.
Even the smallest cow has horns.
Kapı kapı kapı. Kapı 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 no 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 kapı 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 kapı.
Let's kick this up the notch!
Arkadaşlar <laughs> biraz biraz ben şarkı oyunu o söyleyince daha çok iyi oynuyorum. Şimdi şunu alalım.
Paratiisille
Kesti.
Oikeastaan!
Ah! Ya arkadaşlar ya sinirlendim bak.
Sitten on kaksisataa B P M! Time for some roller breaking beat!
Anim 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 anim. Yes! Arkadaşlar ben ikisini de koydum. Arkadaşlar. Hmm, Hemen. Ha, ay hadi. Ya bilmiyorum. Destansı bana taktı. Arkadaşlar. Dur şunları da alalım. Boşuna olmasın. Hemen hadi bakalım. Hadi hadi. Oyuna girelim. Bu arada bir şey diyeceğim. İsteyenler benim kulübüme gelebilir. Ee, kulübümü beklerim. Ee,
Mosh pit roulette!
hadi takipçi olun. Çok takipçi olmanızı istiyorum. Hayır, hayır, hayır. Abi. Arkadaşlar ya sinirlendim bak.
Let's kick some
Endası.
Linger, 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 linger. Arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Koş. Koş. Abi. Linger, linger. Abi. No. Kaybettik bu sefer. Neyse arkadaşlar, eğlenceliydi. İlk başladığım için kısa videolar çekeceğim biraz. Ondan sonra on on beş dakikayı falan yirmi dakikaya geçeceğim. Neyse arkadaşlar. Lütfen bu, bu video iki bin beş yüz like gelsin. Hadi bakalım. Ee, abone olun bana yeter. Görüşürüz.